Buraya e, bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı irmiğimizi ekledik. Çırptık. Evet, iki elim de burada. Telefon nereye sabitlediğimi sormayın lütfen. Ee, şimdi bir tane şöyle limonun rendeleyelim. Hoş bir koku versin diye bu limon kabuğunu rendeliyoruz. Siz isterseniz portakal, mandalin kabuğu da kullanabilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış diyelim artık. Şuradan bir su bardağı unumuzu eleyelim. Üzerine bir tane vanilya ve bir tane de kabartma tozu. Kalıbımı önce yağlayıp sonra güzelce unladım. Harcımı döküyorum. Bu spatulaları çok seviyorum. <clears throat> Böyle kabı çok güzel sıyırıyor. Bu arada şerbetimi de koydum ben ocağa. Ee, şerbetli bir tatlı yapıyorum. <clears throat> Şerbet kaynıyor. Tatlı da şu an fırına gidecek. Fırından çıkınca görüşürüz. Tatlım fırından çıktı. Şerbetim burada hazır. Muhallebim de hazır. Şimdi buluşturmaya geçiyorum. En son sunumda görüşürüz. Şimdi telefonu bırakıp muhallebiyi yaydırayım. En son artık sunumda.